Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Şimdi size Minecraft'ta nasıl dünyanın sonuna gidilir onu göstereceğim. Şimdi yeni dünya bir yapalım, yaratalım. İşte neyse. Evet. Burası ne? Su mu? Evet. Yarattık arkadaşlar, geldik. Şimdi şu benim yazdığım noktaya ışınlanıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Ben bu kadar aşağıya yazdım. Siz de oradan kopyalayıp yapıştırın. Gidin. Evet, şöyle şu şekilde. Ne oluyor? Şuradan bir çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dünyanın sonuna geldik. Dünyanın sonu burası. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya gidemiyorum. Şöyle koşsak bile gitmiyor. Şu buradan kazabiliyorum blok. Ama buradan hiçbir şey öldüremiyorum. Gördüğünüz gibi şu burada ağaçlarda yarım kalmış. Yani buradan blokun ilerisi çıkmamış. Burası çıkmış. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası dünyanın sonu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu ne lan, skin bozmuş. Mal gibi, neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.